Bariyerlerin önündeyiz. Bugün bayram. Bu bayramda da herkes sevdikleriyle vakit geçirirken biz gözaltında kaybedilen sevdiklerimiz nerede diyerek Galatasaray'dayız. Bu bayramda da herkes mezarlarını ziyaret ederken bizim ziyaret edeceğimiz bir mezarımız yok. Gözaltında kaybedilen sevdiklerimizin mezarlarına bırakamadığımız karanfilleri kayıplarımızın simgesi haline gelen Galatasaray Meydanı'na bırakmak için buradayız. Bu bayramda da bayramların herkes için kutlamalara vesile olabilmesi için adaletli bir hukuk düzeni kurmak ve bu düzeni sürdürmekle kendini yükümlü sayan bir devlet yapılanması istiyoruz. Bu hafta Zeynep ve Ali Güney'in bıraktığı yerden soruyoruz. Veysel Güney nerede? 24 yaşındaki Veysel Güney'in 12 Eylül askeri darbesinin ardından 28 Aralık 1980'de Gaziantep'te bir ev baskınında yaralı olarak gözaltına alındı. Adana Bölgesi Sıkıyönetim Komutanlığı İki Nolu Askeri Mahkemesi'nde yargılandı. Avukat talebi reddedilen Veysel Güven'in savunma hakkı yok sayıldı. İlk duruşma 6 Şubat 1981'de yapıldı ve 17 Şubat 1981 tarihinde yapılan ikinci duruşmada kendine yönelik suçlamaları ispat edebilecek deliller olmaksızın idama mahkum edildi. Meclis kararı olmadan özel kanun çıkarılarak 10 Haziran 1981'de Gaziantep E tipi cezaevinde idam edildi. Veysel idam edildikten sonra üzerinde bulunan kalemi, sigarası ve çakmağı tutanakla babası Ali Güney'e teslim edildi. 10 Haziran 1981 tarih ve 266 sayılı tutanakla babasına verilmek üzere Yüzbaşı Burhan Erdem'e teslim edilen cansız bedeni ise kaybedildi. Veysel'in idamından 25 yıl sonra onun ilk ifadesini alan ve idamında hazır bulunan savcı Mete Göktürk, Adaleti Gördünüz mü isimli bir kitap yazdı. Göktürk kitapta Veysel Güney'i suçlayacak delillerin olmadığını, ayrıca yargılamanın tarafsız ve adil bir biçimde yapıldığına dair kuşkuları olduğunu açıkladı. Ailesi ve arkadaşları yıllarca Veysel'in mezarını bulmak için mücadele etti. Bütün mercilere başvurular yapıldı, kampanyalar yürütüldü ve hukuk mücadelesi verildi. Milletvekilleri soru önergeleriyle konuyu defalarca meclisin gündemine taşıdı. Ancak Veysel'in mezarı yeri hala öğrenilemedi.
Veysel'in izini süren ailesi ve arkadaşları 2006 yılında Gaziantep Mezarlıklar Müdürlüğü'nün 9 Haziran 1981 gününe ait son kaydında hüviyeti meçhul bir kişinin idam edildiği ve 105.341 numaralı mezara gömüldüğü bilgisine ulaştı. Gaziantep 5. Asliye Ceza Mahkemesi kararı ile söz konusu mezar açıldı. Mezardan alınan kemik numuneleri Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Biyoloji İhtisas Dairesi tarafından yapılan kimliklendirme çalışmasında numuneler ile anne Zeynep ve baba Ali Güney arasında kan bağı kurulamadığı yönünde bir rapor hazırlandı. Kamuoyunda ve Güney ailesinde bu raporun gerçeği yansıtıp yansıtmadığı veya adli tıpa gönderilen numunelerin doğru olup olmadığı yönünde derin kuşkular oluştu. 2012 yılında ben oğlumun resmini gözüme çizdim, ismini dilime yazdım, mezarını kalbime kazdım diyen anne Zeynep Güney ve 2014 yılında baba Ali Güney, evlatlarının mezar yerine ulaşma ve adalet mücadelesini çocuklarına ve torunlarına bırakarak aramızdan ayrıldı. 44. yılında bir kez daha Veysel Güney'in idamı ve kaybedilmesiyle ilgili adli makamları etkin bir hukuki süreç başlatmaya çağırıyoruz. Bu bayramda da devlete yönetenleri, gözaltında kayıpların bulunması, akıbetlerinin açıklanması, faillerin cezalandırılması ve adaletin sağlanmasına dair yükümlülüklerini yerine getirmeye çağırıyoruz. Bayram vesilesiyle gözaltında kaybedilen sevdiklerimize sesleniyoruz. Sizleri unutmayacak ve unutturmayacağız. Aklımızda, direncimizde, sözümüzde yaşatacağız. Kaç yıl geçerse geçsin Veysel Güney için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Arkadaşlar, bugün Veysel Güney'in ailesi aramızda değil ama bize bir mektup gönderdi. Bu mektubu da Veysel Güney'in arkadaşı olan İsmail Yücel okuyacak.
Ağabeyim Veysel Güney, 12 Eylül darbe hukukuyla göstermelik bir yargılama sürecinin sonunda 24 yaşında idam edildi. Cenazesi biz ailesine teslim edilmesi gerekirken hiçbir hukuki, vicdani temele dayanmayan biçimde verilmedi. Biz ailesi ve sevenleri de cezalandırılmak istendi.
İdamından sonra bedeni devlet gözetiminde kaybedildi. 44 yıldır bir mezarı olsun, ona karşı son görevimizi yerine getirelim istiyoruz. Ağabeyim Veysel Güney onlarca kişi de ismiyle, sevenlerinde anılarıyla, biz ailesinde yaşanmışlıklarıyla varlığını sürdürmeye devam ediyor ve edecek. İsmini bilenler duydukça hüzünleniyor. Arkadaşları anılarını tekrar tekrar anlatıyor ve anılarında yaşatıyor. 2012 yılında ölen annemiz ismini söylemeye bile yüreği dayanamaz, resmine bakamazdı. Kim bilir söylemeye gücünün yetmediği neler saklıydı ana yüreğinde. İlk kucağına aldığı anı, yaşadığı, yaşattığı sevinçleri, umutları ve yaşanmışlıkları. 2014 yılında kaybettiğimiz babamız çalışkanlığı, dürüstlüğüyle gurur duyduğu oğlu ile ilgili ne hayaller kurdu kim bilir. Bir babanın evladına son kez olduğunu bile bile sarılmasını, vedalaşmasını başka kim hissedebilir? 44 yıl boyunca cenazesini teslim etmeyip kaybedenler annemi, babamı, sevdiklerimi ve yaşadığımız çevreyi cezalandırmak istediler. Biliyoruz ki tıpkı diğer kayıplarımız gibi Veysel Güney de yok olmadı, unutulmadı ve tüm varlığıyla aramızda. Bu hukuksuzlukların, adaletsizliklerin son bulması ve tüm kayıplarımıza bir an önce kavuşmamız temennisiyle Güney ailesi olarak tüm cumartesi anneleri ve cumartesi insanlarına selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Güney ailesi adına Veysel Güney'in kardeşi Ayhan Güney.
1991'de gözaltında kaybedilen Yusuf Erişti'nin kız kardeşi Sevim Erişti şimdi bizimle duygularını paylaşacak.
Yusuf Erişti nerede? Cumartesi anneleri, çocukları nerede? Herkes soruyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bizim için 35 yıldır hiç bayramımız olmadı. Buradan Mehmet Ağar'a da sesleniyorum. Siz de evladınızı kaybettiniz. Bir mezarı vardı. Bizim çocuklarımızın hiçbir şeyi yok. Lütfen Kozmik Oda'yı bizim için de açın. Bizim de yaralarımızı sarın, bir mezar taşımız olsun. Rica ediyorum hepinizden. Sadece mezar taşı istiyoruz. Başka bir amacımız yok. Annemizi, babamızı kaybettik. Biz kardeşleri olarak evlatlarımızı arıyoruz. Kardeşlerimizi arıyoruz. Cumartesi anneleri çocuklarını arıyor. Bu kadar.
Murat Yıldız'ın annesi Hanife Yıldız şimdi konuşacak.
Değerli basın emekçileri, 30 yıl geçti. 30 yılın içinde 60 bayram geçirdim. Hiçbir bayram sofrası kuramadım. Evladımla oturup gülüp oynayamadım. Burada aramızda olup da ve bu alanı bize açan Baba Ocak ve tüm aramızda ayrılanları ve tüm kayıplarımızı anıyoruz. Ayrıca bu bariyerler burada olduğu sürece hiçbir partinin kutlamasını da istemiyoruz. Çünkü bunlar birbirini götürüp getiriyorlar. Millet ağzını açmış bakıyor ne diyecekler. Ya ben söyleyeyim ne diyecekler? Zam diyecekler, yasak diyecekler. Hepinize teşekkür ediyorum.
1980'de kaybedilen Cemil Kırbay'ın abisi Mikail Kırbayır şimdi duygularını paylaşacak.
Şöyle nasıl yapsam?
Herkese merhaba. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Biz buradayız. Galatasaray'dayız. İslam inancına ve geleneğine göre Kurban Bayramı'nın hikayesi Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i inancı için kurban ilan eder. Mina Dağı'na götürürken kurbanlık koç gelir. İbrahim bağışlanır. Bizim bununla bağlantısı ne? Bizim gözaltında kayıplarımız, yakınlarımız, bu coğrafyada yaşayan insanlara iyi, doğruyu, güzel olanı yaşatma düşüncesiyle mücadele verirken bu düşüncelerinden dolayı kurban avcıları Devletin görevlileri bunların önünü keserek bu düşüncelerinden dolayı işkencelerde keyfi ve yargısız infaz sonucu kurban etmişlerdir. Bu Galatasaray bizim için Mina ne kadar, Mina Dağı ne kadar önemli ise Galatasaray Meydanı baba ocaktan bu yana bize miras kalan yerde bizim kayıplarımızın akıbetini sorma, sorgulama adına o kadar önemlidir. O anlamda bu yasakların kaldırılması ve gelenek halinde olan 30 yıldır mücadelemizin devam etmesini diliyor, istiyor ve bundan vazgeçmiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Fehmi Tosun'un eşi Hanım Tosun konuşacak.
Nasıl geçeceğim oraya? Sen istersen şöyle yapayım.
Biz burada hikayelerimizi anlata anlata artık hikayelerimizden vazgeçtik. Çünkü buradan gelen giden insanlardan tut ve basından herkes bizden daha iyi biliyor. Çünkü 30 yılımızı buradan geçirdik. 30 yıl burada mücadele verdik. Bizim için Galatasaray neden bu kadar önemli? Çünkü dünya bizim sesimizi Galatasaray'dan duydu. Biz mezarsız insanlarız. Bugün bayramın ikinci günü mazarımız olsaydı çiçek oraya bırakacaktık. Bu resmin yanına çiçek, karanfil koymayacaktık. Bu ülkeyi yönetenler utansın ya. 30 yıldır biz mezarımızı arıyoruz, kemiklerimizi arıyor ama yalnız kemik aramıyoruz. Biz onların failleri de yargı önüne çıkartana kadar bu mücadeleyi devam edeceğiz. Bu ülkeyi yönetenler tek tek büyüklerinin mezarlarına gidecekler. Evlatlarını, kardeşlerini, annelerin, babaların. Ama bizim gidebileceğimiz hiçbir yer yok. Karanfil bırakabilecek yerimiz olmadığı için biz Galatasaray'dayız. Arkamızdan 30 yıl önce biz oturarak yüzlerce insan, on binlerce burada toplanıyordu. Ama bugün devlet bize bir kota vermiş. 10 kişi, 10 kişi. Biz 10 kişiyle bariyerlerin Arkasından duruyoruz. Ya bu da bu ülkenin utancıdır ya. Bu ne bariyerleri? Buradaki bir tane heykel vardı, onu da göz altında tutmuş. Yani o da bize bir gözdağıdır. Bu bariyerlerin bir an önce kaldırması lazım ve bu ailelerin bir mezar taşı göstermesi lazım. Eğer gerçekten hukuktan, adaletten bahsediyorsa o hukuk yolları, o adalet yolları önce Galatasaray'dan geçmesi lazımdır. Bu bariyerlerin kaldırıp buradan geçmesi lazımdır. Ben bütün cumartesi anaları, belki yanımızda olmayanlar, hasta olanlara, imkanı olmayanlara, çünkü hepsi yaşlandı. 30 yaşında olanlar şu an 60 yaşında. Buradan bütün analarımıza sesleniyoruz. Sizin gelmediğiniz o mücadeleyi biz sizin yerinizde resimleri de tutuyoruz, mücadele de veriyoruz. Çünkü haklı olduğumuz için meydanlardayız. Çünkü canımız kayıp meydanlardayız. Bütün cumartesi anaları buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ve bir tane kayıp kalana kadar bu mücadeleden asla ve asla geçmeyeceğiz. Onları unutmayacağız, unutturmayacağız.
Gelecek hafta yine buradayız. Bütün karanfillerimizi, bütün kayıplarımız ve Veysel Güney için bırakıyoruz. Bütün kayıplarımız için adalet.
Veysel Güney ve tüm kayıplarımız için.
Adresi meçhul olan adalet için.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Evet, çok teşekkür ederiz.